Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere evde hazırlarını aratmayacak bir pasta nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Öncelikli olarak 1 su bardağı sütümüzü, 2 poşet krem şanti ve 1 paket hazır kahveyi karıştırma kabımızın içerisine alarak mikserimizin en yüksek ayarına getirerek krem şantimiz kıvam alana kadar çırpalım. Pastamızın krem şantisini en başta hazırlayalım ve buzdolabına soğumaya bırakalım. Şimdi pastacı kremamızı hazırlamaya geldi sıra. 3 su bardağı soğuk sütü tenceremizin içerisine alarak 2,5 yemek kaşığı unumuzu ve 1 yemek kaşığı nişastamızı, 4 yemek kaşığı toz şekeri de ekleyip kaynayana kadar karıştıralım arkadaşlar. Vermiş olduğum kaşık ölçüleri tepeleme olarak kullanın lütfen. Silme olursa kremanızın kıvamı akışkan olacaktır. Bu verdiğim ölçülere, püf noktalarına dikkat ederseniz çok güzel, hazırlarını aratmayan bir pastacı kreması hazırlamış olacaksınız. Kremamızı bu aşamada hiç karıştırmayı bırakmadan koyulaşıp kaynamaya başlayana kadar karıştırma işlemine devam edelim lütfen. Bakın artık koyulaşmaya başladı. Yavaş yavaş. Orta ateşte koyulaşana kadar pişirip kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını kapatalım. Ve bu aşamada diğer kalan malzemelerimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın artık göz göz olmaya başladı ve şimdi ocağımın altını hemen kapatıyorum ve 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. 1 paket vanilyayı da ekledim. Tereyağı eriyene kadar karıştıralım arkadaşlar. Eridikten sonra ocağımızın altını kapatıp kremamızın oda ısısına gelmesini bekleyelim. Şimdi ocağımın altını kapattım, soğumaya bıraktım. Ve soğuduktan sonra arkadaşlar burada bakın gördüğünüz gibi üzerine streç film kapatmıştım ılıdıktan sonra. Bu işlemi sıcakken yapmayın lütfen. Aksi takdirde kremanız akışkan olacaktır. Soğuduktan sonra üzerine streçle kapatın. Ara ara karıştırın ki kabuklanma olmasın. Daha sonra oda ısısına geldi, kremam soğudu. Bir poşet krem şantiyi ekledim ve mikserimle şöyle bir karıştırdıktan sonra mikserimin yüksek ayarında krem şantimizi de kremamızla karıştıralım.
Bu işlemi birkaç dakika krem şantimiz kremamızla beraber köpük köpük olacak. Sizler bunu anlayacaksınız zaten. Bakın burada olduğu gibi tamam, artık bu aşamadan sonra oldu. Ve yine soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Üzerini kapattım. Buzdolabına bıraktım kremamızı. Şimdi burada 5 adet yumurtayı mikserimle çırpmaya başladım. Ve yavaş yavaş 1 su bardağı toz şekerini ekledim. Bakın hepsini tek seferde eklemiyorum. Yavaş yavaş mikserimle karıştırırken ekliyorum. Panispanya kekimiz için en önemli püf noktası burada yumurtaların iyice bembeyaz olana kadar, köpük köpük olana kadar çırpmamızdır. Bu aşamada bir fiske de tuz ekledim arkadaşlar. Tuz yumurtaların erimemesini, sulanmamasını sağlayacak. Bu işlemi yaklaşık 8-10 dakika devam ettirdim arkadaşlar. Videomu sizler için kısalttım. Bakın artık yumurtalar kıvam almaya başladı. Mikserimin yine en yüksek devrinde bu işlemi tamamladım. Yavaş yavaş bir spatula yardımıyla bu işlemi devam ettireceğim. Bu aşamadan sonra bir çırpıcı veya mikser, blender kullanmayalım arkadaşlar. Alt üst ederek yavaş yavaş ters çevirme işlemiyle 1,5 su bardağı un ekledim burada. Aşama aşama. Bakın sizler de göreceksiniz. Yumurtalarımızın kabarcıklarını söndürmemeye özen gösterelim. Aksi takdirde panispanyamız kabarmayacaktır. Ve çok sert olacaktır. Lütfen buna dikkat edelim. 1,5 yemek kaşığı da bu aşamada mısır nişastası ekledim arkadaşlar. İnanın yumuşacık, pamuk gibi bir panispanya kekiniz olacak. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Karıştırma işlemini içerisindeki un, nişasta ve kabartma tozunu tamamen eriyene kadar devam ettirelim birkaç dakika. Ama dediğim gibi yavaş yavaş katlayarak bu şekilde karıştıralım. Yumurtalarımızın havası sönmesin. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum büyük bir borcam içerisine panispanya kekimi döküyorum.
Ben burada büyük bir borcam kullandım. Sizler küçük kullanırsanız daha kalın, daha büyük bir pandispanya keki elde edersiniz. Bu pastadan, pandispanya pastasından tam 16 dilim pasta çıktı arkadaşlar. Ne küçük ne büyük olacak şekilde. Önceden ısıtmış olduğum 150 derece fırında yaklaşık 45-50 dakika pandispanyamızı pişirdim. Pişirme esnasında fırınımızın içerisine bir kaseye su koydum arkadaşlar. Bu işlem pandispanyamızın yumuşacık olmasını sağlıyor. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bir kürdan yardımı ile 45 dakika sonra kekimi kontrol ettikten sonra fırından çıkardım ve soğumaya bıraktım. Artık ılık hale gelmişti bu dakikadan sonra. Kenarlarını açarak hafif elimle çekerek alt üst ettim ve yağlı kağıdımı çıkarıyorum şimdi. Sizler dediğim gibi daha küçük bir borcam veya kelepçeli kalıp da kullanabilirsiniz. Şimdi kenarlarındaki kısımları keserek kare formatını veriyorum pastamıza. Sizlerden ricam pastamız sıcakken kesmeyin ki hamur olmasın. Soğuduktan sonra yapın lütfen. Dilerseniz ertesi günde yaparsanız aynı sonucu alacaksınızdır Allah'ın izniyle. Şimdi bir bıçak yardımıyla her yerine eşit olacak şekilde pastamızın kesiyorum. Tam ortasından kestim ve ikiye ayırdım. Yarım su bardağı sütle pastamızı hafif ıslatacağım. Islatmaya gerek yoktu aslında ama ben yine de her ihtimale karşı ıslattım. Kesinlikle çok güzel bir sonuç elde ettim Allah'ın izniyle. Sizlere de dediğim gibi püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız çok güzel bir pandispanya hazırlamış olacaksınız. Çok güzel bir yaş pasta hazırlamış olacaksınız. Artık bu aşamadan sonra kremamızı bir kaşık, spatula veya sıkma torbası yardımıyla kekimizin her yerine gelecek şekilde düzeltelim lütfen. Her yerine sürdükten sonra şimdi artık süsleme aşamasına geçebiliriz. Orta katını süsleyip daha sonra diğer aşamalarına geçeceğiz. Ben burada beyaz çikolata ve muz kullandım. Sizler dilediğiniz meyve veya çikolata ile süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. İnanın çok güzeldi. Sizlere burada vereceğim en büyük tavsiyelerden bir tanesi pastanızı bir gün buzdolabında bekletin lütfen. Ben bekletmeden yaptım. Zamanım yoktu. Bir gece buzdolabında beklerse hazırlarından hiçbir fark olmayacak pasta hazırlamış olacaksınız. Dediğim gibi süsleme işlemi tamamen size kalmıştır. Antep fıstıklı beyaz çikolata kullandım orta kısmına. Üst kısmına sade sütlü çikolata kullandım arkadaşlar.
Şimdi kalan kremamızı da muz ve çikolataların üzerine düzelttikten sonra kekimizi kapatacağız. Bu aşamadan sonra aynı şekilde kekimizi de süt ile ıslatarak, bakın gördüğünüz gibi her yerine gelecek şekilde süt koydum. Dilerseniz koymayabilirsiniz de, inanın koymadan da aynı sonucu elde edeceksiniz. Dediğim gibi pastayı bekletmek önemli olan. Sizlerden ricam, videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız, bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Allah izin verir, nasip olursa burada sizlerle daha güzel, daha yeni tariflerle, videolarla karşınızda olacağım inşallah. Beni desteklerseniz şimdiden çok çok teşekkür ederim hepinize de. Bakın artık burada hazırlamış olduğumuz krem şanti tamamen soğudu. Fakat benim bulunduğum ortam sıcak olduğu için bu işlemi yapmakta çok zorlandım. Bu işlemi yaparken bulunduğunuz ortamın soğuk olmasına özen gösterin lütfen. Kahvenin o muhteşem kokusu ve krem şantinin lezzeti birleşince sütle beraber inanın çok güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. Dilerseniz sade de yapabilirsiniz tabii ki ama bu şekilde yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi Allah'ın izniyle çok güzel bir pasta hazırlamış olacaksınız. Bir hamur kartı yardımıyla veya spatula, pasta sıvama aparatı ile bu işlemleri tamamlayabilirsiniz. Her yerin eşit olmasına özen gösterin. Artık sıvama işlemimiz, düzeltme işlemimiz tamamlandıktan sonra tepsimizin kenarlarını temizleyip şekil verme aşamasına geleceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde benim elimde bir aparat vardı. Ben bununla düzelttim. Sizler bu işlemi çatal veya herhangi bir aparatla da yapabilirsiniz veya düz bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Pastamızın kenarlarını ve üzerlerini düzelttim artık. Bakın elimde bu şekilde bir sıkacak vardı benim. Pasta süsleme aparatı vardı. Onunla üzerlerini süsledim. Dediğim gibi bulunduğum ortam çok sıcak olduğu için bu işlemleri yapması benim için çok zor oldu.
Sizler krem şantinizi bir gün önceden, bir gece öncesinden hazırlayın, dolaba koyun lütfen. Bakın pastamızın son hali bu şekilde oldu. Ben çikolatayla süslemeyi tercih ettim. Süsleme işlemi tamamen size kalmıştır. Meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara afiyet şifalar olsun. Rabbim herkese yapıp yemeyi nasip etsin.